Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kafa topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık kafa topu 2'yi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Karakterimi görüyorsunuz. Oyuna şampiyon oldum. Takım şampiyoncusu oldum. Takımının misli arkadaşlar. Takım bir dakika. Takımımın ismi arkadaşlar baba takım arkadaşlar. Baba takımının sahibi ya da bir Pro Game bir karakter geliş arkadaşlar. Baba takımının sahibi kimdi Tuna ya? Bir çocuktu arkadaşlar. Burada
Baba takımının sahibi baba.
Arkadaşlar teşekkür ederim tebrik ettiğiniz için demiştim ben burada. Burada YouTube'u Pro Aras Game nadir karakter tamamladı falan. Hatta burada beni şu şampiyon olduğum gün şöyle bir şey demişler. Bugün gururluyuz. Pro Aras Game Amatör Lig 2 şampiyonu oldu. Bir tebrik kesinlikle hak ediyor. Ben de o zamandan beri demişim ki arkadaşlar teşekkürler tebrik ettiğiniz için demişim 2 gün önce. YTB Pro Aras Game bir efsanevi karakter tamamladı. Takım arkadaşınız artık daha güçlü. Evet. Bu takım şeyini yapmıştım. Bir de şöyle bir şey var. YTB Pro Aras Game yeni stadyum ilerledi. Onu tebrik etmeyi unutmayın. Arkadaşlar gurur duydum kendimle. Üstüne takım bileti yenildi. Böyle işte şuna çok arkadaşlar 3 gün önce arkadaşlar çok sevindim buna bakın. Bugün gururluyuz. YTB YouTuber Pro Aras Game Amatör Ligi 2 şampiyonu oldu. Bir tebrik kesinlikle hak ediyoruz. Bunu duyduktan zaten sonra arkadaşlar zaten kendimle gurur duyuyorum. Takımım beni tebrik etmiş. Arkadaşlar teşekkür ederim tebrik ettiğiniz için demişim ben de. Gurur duydum. Ha, bir gün önce de YouTube'u Pro Aras Game bir efsanevi karakter tamamladı. Takım arkadaşınız artık daha güçlü demişler. İşte takımım var arkadaşlar böyle benim. Şimdi hemen hızlıca maça geçelim isterseniz, çok heyecanlıyım.
Allah, telefon düşüyordu. Tamam. Maça geçiyoruz. Evet. Aa, ama bu kuyruk özel bir kuyruk arkadaşlar. Adam para ödemiş oyuna. Şu arkasındaki kuyruk çünkü özel bir kuyruk. Adam para yatırmış oyuna. Oho, bu adamı yenerim ki. Arkadaşlar bir de üstüne de takımı şampiyon oldum. Yanda görüyorsunuz kupamı. Takımın şampiyoncusu oldum üstüne. O yüzden o kupa var. Evet. Arkadaşlar bu adam yenerim ki ben. Çok güçsüz bir adam. Ha, lan atama. Atamadım. Oho, yenerim ki ben bu adamı. Aa. Oho, adam çok güçsüz. Hadi bir gol attı, onu saymıyorum da. Yenerim ben bu adamı. Evet, ilk maçımızda ilk adamımızı yeniyoruz. Adam kuyruğuyla hava atıyor arkadaşlar. Benim de kuyruğum olacak, ne var yani? İnşallah. Adam beni dövmeye geliyor ya. Topu bıraktı, beni dövmeye geliyor adam. Aa, bitti süre. Yazık. Evet, 225, 256 tane puan, 60 tane elmas kazandık. Oy, 60 tane elmas. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güçlü rakipler gelsin. Abi nazar değdirdi. Bakalım şampiyon gördüğünüz üzere. Ama ben bu adamı yenerim. Çünkü ben takım şampiyon derken bir gol attı. Ne hissediyoruz? Çünkü olabilir böyle şeyler diyoruz. Ve hemen bir golümüz daha atıyoruz. Atamıyoruz. Ana, adam şampiyonun hakkını veriyor. Hayır.
Attık. Attık. Sıkıntı yok. Bu adam yenilir mi? Yenilir. Evet. Yenerim. Yenemem. Şaka yapıyorum. Yenerim. Hadi. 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 Ya! Sus sus. Ya arkadaşlar yeniliyoruz. Ya. Gel. Gel. Oha, adam pro. Aa, yeter. Hayır. Hayır ya arkadaşlar. Yenildim. Ya arkadaşlar.